Merhaba arkadaşlar, Simülasyon Games kanalına hoş geldiniz. E T S iki otobüs serimize benden istek, e, geçilen bir otobüsle devam ediyorum. Otokar modu sizlerle arkadaşlar. Gerçekten efsane bir mod. E, bu modu biraz fazla aradım. Gerçekten bir kırk yedide bu modu bulmak zor oldu. Ama, e, şu anda her şey hazır arkadaşlar. Erzurum Büyükşehir Belediyesi Özel Halk Otobüsü kaplamasıyla şu anda Trabzon'dayız ve bu otobüs burada, e, arkadaşlar son tamir işlemleri yapıldı. Gördüğünüz gibi burası bir otobüs tamircisi ve buradan otobüsümüz Erzurum'a doğru yol alacak, trafiğe çıkacak artık arkadaşlar ve Erzurum'da halk otobüsçülüğü yapacağız. Evet, yolcu modu da aktif bu arada, onu da göstermiş olalım. Şöyle kapılarımızı bir açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yolcularıyla, runner lastikleriyle ufak tefek süslemeler de var. Ee, sınırsız süsleme var arkadaşlar. Ben çok, e, fazla oynamadım ama şöyle yakışacak şeyleri yaptım biraz. Bu arada bu mod da arkadaşlar, e, sadece Erzurum Büyükşehir Belediyesi değil, başta büyük şehirler olmak üzere işte Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya, Bursa gibi şehirlerin yanı sıra birçok şehirde mevcut arkadaşlar. Konya gibi, Urfa gibi gerçekten bayağı bir şehir var. İsterseniz plakaya ka-, plakaya kadar yapabiliyorsunuz. Ee, güzel bir mod. Böyle çift korna var. Birisi klasik halk otobüsü zaten. Bunlardan oluyor otokarlarda. Bu da kendi orijinal O M S I Bus Simulator kornası aslında. Işık modları çalışıyor arkadaşlar. Yani bir sıkıntı yok. Aracımız gerçekten dört dörtlük. Hatta böyle yazılar falan da yazabiliyorsunuz. Onun dışında paspaslar ekleyebiliyorsunuz. Efsane bir mod arkadaşlar. Şimdi bir motor sesini duyalım. Daha sonra ilerleyeceğiz. Ee, nereye gideceğiz arkadaşlar? Bu otobüsün çalışacağı yere, Erzurum'a ilerleyeceğiz. Şöyle dıştan mı sürelim, içten mi sürelim bilmiyorum. Bir bakalım şöyle bir. İçi de bu şekilde arkadaşlar. Ee, camı böyle değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde böyle film attırabiliyorsunuz. Onun dışında şöyle ekranda da her şeyi görebiliyoruz. İçi de böyle gerçekten güzel bir otobüs. İyi süslenmiş. Kapılarını bu şekilde görebiliyoruz. Ee, şu şekilde de iç ışıkları da yakabiliyoruz arkadaşlar. Güzel bir otobüsümüz var.
Şöyle dışarıdan daha da gerçekçi gözüktüğü için dışarıdan süreceğim arkadaşlar. Hatta şöyle bir sürelim biraz. Evet, şimdi hareketleniyoruz. Bu arada kaç vitesmiş aracımız, bir de onu test edelim. Şu an altıya kadar var. yedi yok, evet altı vites. Güzel. Evet, yolumuzu da arkadaşlar şöyle haritamızda ayarlayalım. Ve Erzurum'a yolculuk başlasın. Erzurum Büyükşehir Belediyesi'ne, otogar'a doğru gidelim arkadaşlar. Yaklaşık altı saatlik bir yol mesafesi var.
İyi yolculuklar.
Ve yolculuk boyunca müziklerimiz de çalacak arkadaşlar. Haydi bakalım. Korna bayağı bir net bu arada. Çok güzel bir kornası var.
Ay doğar gecelere, daldım düşüncelere. Eller yarini almış, ben kaldım köşelerde. Eller yarini almış, ben kaldım köşelerde. Mektup yazarım mektup, üzerini kullanırım. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama.
Kaybettim umutları, çıkamam yokuşları. O kıza selam edin yedi dağ kuşları. O yâre selam edin yedi dağ kuşları. Mektup yazarım mektup, üzerini pullama. Ben yazarken ağladım, sen okurken ağlama. At olan el atına biner mi ama? Yiğit olan ikrarından döner mi de aman? Ah aman aman, vurgunum aman, yoldan geldim yorgunum aman. Yeğen olur kara kuşum oyun aman. Yavru şahan kimseye vermez avını da aman. Aman aman, vurgunum aman, kara kaşa yorgunum aman. Küstüysen barışalım aman.
Bir gider de beş ardıma bakarım ama. Gözlerimden kanlı yaşlar dökerim aman. Aman aman, yorgunum aman. Kara kaşa vurgunum aman. Küstüysen
Evet arkadaşlar, Trabzon'da hemen çıkışta konfor tesisleri. Gerçekten muhteşem bir tesis. Sizlere göstermek istedim. Böyle otobüsler duruyor. Kafeler, restoranlar, her şey var. Cami var. Güzel bir mekan ama girişi biraz tehlikeli. Gelirseniz dikkat edin biraz oraya. Şu arkada şantiye var. Biz orada da iş yapıyorduk. Onun için söylemiş olalım.
Garip gezdim el içinde, haldan bilmez kul içinde bunca acı dil içimde az mı çektim, az mı çektim? Dünyaya değişmem seni, affeyle sev.
Beni sensiz ölmüş bir bedeni az mı çektim, az mı çektim? At oğlan menevşe içinde çiçekler baştır, güzeli gösteren gözüne açtır. Gurbete gidiyorum, mektup ulaştır ey. Mektubuna ulaşır bir zar. Gurbete gidiyorum, mektup ulaştır ey. Mektubuna Konuşalım bir zaman. Hep sen mi ağladın, hep sen mi yandın? Ben de gülemedim yalan dünyada. Sen beni görünce sandım ömrümü boş yere yalan dünyada. Ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzler dünyada.
Sen ağladın canım, ben ise yandım, dünyayı gönlümce olacak sandım. Boşuna ağladım, boşuna yandım. Rengi gözümde solan dünyada, ah yalan dünyada, yalan dünyada, yalandan yüzüme gülen dünyada.
Otokarla aslında bayağı da uzun bir yol yapmış olacağız. Şehir içi otobüs olmasına rağmen kaplamaları ve tamiri Trabzon'da, e, yapıldığı için arkadaşlar biz de bu yolculuğu yapmış olduk. Yaklaşık iki buçuk saatlik bir yol mesafemiz kaldı arkadaşlar. Bundan sonra Bayburt'tan Erzurum'a kadar Erzincan yolu özellikle hep bu şekilde arkadaşlar, kıvrımlı virajlar olacak. Otobüs güzel, e, sürüşü zevkli, gerçekçilik bayağı var. Biraz içeriden arkadaşlar modifiye ettiğiniz zaman görüş alanı daralıyor. Fark etmişsinizdir zaten. Ama sürmesi çok zevkli bir otobüs yani, onu söyleyelim. Dediğim gibi arkadaşlar bu otobüsün, e, birçok şehirlere özel halk otobüsü ve belediye otobüsü kaplamaları var. Evet, bu arada Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelini görüyoruz at üstünde. E, son sürüm harita güncellemesi gerçekten efsane arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Muhteşem yani. Yani Türkiye'yi tüm oyunda yaşayabiliyoruz.
Evet arkadaşlar, yol yapımı var.
İstediğiniz modları arkadaşlar e, yorumlarda belirtin. Zaten yüzde doksan yorumlara göre e, yapıyorum. Bu mod da öyle. E, bu benden istenmişti. İsterseniz bu otobüsle bir video daha çekebiliriz. Başka bir şehirde başka bir kaplamayla şehir içinde halk otobüsçülüğü yapabiliriz. İstediğiniz oyunları, videoları ne görmek istiyorsanız yazın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sadece E T S oynamıyoruz. Ee, birçok oyun oynadığımız için oynatma listelerinden diğer oyunlarımızı da takip edebilirsiniz. Ee, E T S gibi seri halinde olan videolarımız var. Bir de tek videoluk muhteşem oyunlar var. Onlar için de bir oynatma listemiz var arkadaşlar. Kesinlikle bir göz atın derim. Evet, burası yol ayrımı artık. Biz Erzurum tarafına döneceğiz.
Sola dönmeye hazırlanın. Sola dönün.
Sağ tarafta Tunceli, Erzincan tarafı arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve görüşlerinizi bildirin. Biz de otobüsümüzü şurada bir yıkayalım ve daha sonra da artık hattımızı almaya başlayalım arkadaşlar. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Ne kadar diyor yıkamaya? Şöyle bakalım bir. dört, dört, dört. Bize dört, iki su atarız. Bir köpük on iki lira. Uygun. Burası güzel. Ankara'da altı, altı lira oldu arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.